Kayseri gezimiz devam ediyor. Şu an Kayseri'deki merkeze yakın Alpaslan Parkı'ndayız. Sizler için Alpaslan Parkı'nı geziyorum. Kayseri'de burası. Kayseri merkezde. Ağaçların bol olduğu yeşillik bir alan. Güzel bir park. Değişik çocuklar için oyun alanları var. Parklar, oturma yerleri var. Tramvay hemen yanımızda. Sağ tarafın tramvay yolu. Bisiklet yolu, yürüyüş yolu. Güzel bir park. Kayseri merkezde Alpaslan Parkı. Bayağı uzun bir park. Melikgazi'ye bağlı burası. Park konserleri varmış. Gördüğünüz gibi Alpaslan Parkı'nda park konserleri var. Güzel bir park. Hemen yanı başımız otobüs yolu. Araçla gelebileceğiniz bir yer. Merkezde burası. Merkeze çok yakın. Bu yaz tatilimiz Kayseri'de. Kayseri'yi geziyoruz. Kayseri'ye geldim bu yaz. Sakin, huzurlu bir yer. Ağaçlık bir yer, gölgelik. Keyifle zaman geçirebileceğiniz bir yer. Alpaslan Parkı. Kayseri merkez. Oturabileceğiniz yerler var.
Ha, geliyorum ben.
Akşamları burası serin oluyor. Evde sıcakta bunalan insanlar buraya geliyorlar. Alpaslan Park. Ücretsiz Wi-Fi alanı, Büyükşehir Belediyesi'nin alanı orası. Alpaslan Parkı'nı sizin için en güzel şekilde yeniledik. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu Doktor. Bizler için yenilemiş. Teşekkür ediyoruz. Taksi durağı da var burası. Park bayağı uzun. Gez gez bitmiyor. Kuşların çok güzel sesi insana huzur veriyor, rahatlık veriyor. Ağaçlık, ormanlık alan. Gördüğünüz gibi Alparslan tramvay durağı. Hemen Alparslan tramvay durağının yanında bu park. Ulaşım açısından rahat bir yer. Sabahları burada spor yapılıyor. Hemen sağ tarafta da otobüs durağı da var. Yani ulaşım açısından rahat bir yer. Alpaslan Parkı. Aha, bir tanıdık karşılaştık. Zeynep Hanım merhaba.
Merhaba.
Gel. İşte YouTube'a bu parkı tanıtıyoruz işte. Nasıl? Kaan Bey de geldi. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kaan, bu parkın adını öğrendin mi?
Ben öğrenmedim.
Alpaslan Parkı'ymış.
Alparslan Parkı.
Evet.
Değişik. A- anlamına geliyor ki şu Beşiktaş Göztepe maçında Alparslan attığı golünü. O, onu hatırlatıyor.
Şu bak şu yukarıya çıkın siz, kayın şuradan, sizin vi- videoya çekelim sizi.
Orası çok zor ama.
Ha?
Baba, burayı döndürsene bizi. Döndürsene bizi.
Kalabalık onlar.
Ya baba döndür. Elini al.
Benim abi.
Aa! Hadi gel. Ama bunu nasıl yapacağız? Ben yaparım.
Azıcık şu yukarıya çıkın bak. Azıcık şu yukarıya çıkın.
Ben baba ben bunu yapamam.
Hı. Oradan değil. Oradan geçme.
Çok zor zaten.
Ha?
Buraya tırmanmak.
Hadi bakalım.
Çok tehlikeli bu işler ya. Zeynep, sırtlarımızı görüyor.
O tarafa doğru gel. Sağ tarafa doğru.
Ya ben oraya, ben de oraya tırmanmak istiyorum.
E, tırman.
Ama nasıl tırmanacağım?
E, ipler var. İplerden tırmanacaksın. Bak ipler var.
Tamam da düşerim.
Bir şey olmaz. İpler var orada.
Gidiyorum.
Hadi Zeynep gel hadi.
Kayıyorum.
Tamam gel.
Herkes çekilsin.
Herkes çekildi. Geliyor. Geldi. Bravo.
Şuradan kaymayı düşünüyorum. Orada bir sürü erkek var. Kayamam orada.
Evet.
Sen Kaan sen de denesene, çok eğlenceli. Ama Zeynep ben düşerim. Ben bir daha deneyeceğim.
Tamam tamam deneme daha. Kaan. Buradan çıkabilirsin. Buradan. Buradan çıkabilirsin. Bence. Ha, oradan çıkabilirsin.
Evet, ilginç bir...
E, nereye tırmanacağım şimdi?
Yukarıya doğru çıkacaksın. Yukarıya doğru. Bir üste bir üste. Heh.
Ben buradan çıkmaya başladım.
Terliğini tam giyersen çıkabilirsin bence.
Buradayım. Şu anda ben çıkıyorum Ünal amca bak.
Bravo, geldi. Evet he. Terliğini ta- tam giy Kaan. Kaan gel buraya gel. Kaan gel, sallandıracağım gel. Kaan gel. Park, gördüğünüz gibi park en az iki kilometre uzunluğunda. Geniş park. Alpaslan Parkı. Az da olsa Alpaslan Parkı'nı size tanıttım. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.